Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti almak istiyorsanız uzman kurum ve kuruluşlardan alabilirsiniz. Arkadaşlar, Borsa İstanbul'da uzun zamandır olumlu şeyler söylemiyoruz. Güzel hisseler var mı? Var. İşte seçici olmak burada devreye giriyor. Ama hisse düştü diye de karamsarlığa kapılmayın. Bazen düşmesi, düzeltmesi gerekiyor. Bugün Kocaer'le ilgili video çekeceğim. Videoyu çekmeden önce kötü senaryoyu 4 ay önce kötü senaryoyu söylemişiz. Ne demişiz izleyelim.
Buraların altına düşmesin. Bakın. En dibini koyuyorum. Siyah çekelim. Kalın çekelim. En dibine koyuyorum. Yani taban. 56 buralar. Buraları geçmesin. Buranın altına düşmesin. Buranın altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Düşerse o zaman hadi bir fiyat etiketi daha koyalım. Buralara düş. Daha kötüsü var mı? Hep düşüş senaryosu yapıyoruz ya. Neresi burası? 43'ler. Hadi aldığımız yere kadar gerilesin ya. Buralar 45'te 44'te aldık. Buraya kadar gerilesin. Gerilerken şunu kaldıralım tekrar. Buraya geldin, çıktın, geriledin. Birden gerilemeyeceksin herhalde buraya kadar geleceksen. Hatta şuraya. Yani destek o zaman ne oluyor? Değişiyor bak. Şöyle oluyor. Buraya kadar da gelebiliyorsun değil mi? Şöyle. Ya bunlar hepsi senaryo işte. Şöyle. Dön o zaman geriye. Bak. Bir.
Sonuç itibariyle Kocaeli'yle ilgili kötü senaryomuzda 43'ün altına düşmesini istemiyoruz demiştik.
Evet arkadaşlar, Ağustos'un 5'inden itibaren neredeyse bir aydan fazla, 1,5 aydır 43 32'lerin, 42'lerin, 41'lerin arasında dolaşan bir KCAER var. Maalesef düşen kanalın orta bandından, maalesef demeyelim, bu aslında güzel bir şey, orta bandından tepki aldı. Tepki çok da sağlam bir tepki değil, cılız bir tepki ama direnç olarak burası çalıştı. Bu kanalın çalışması iyi bir şey. Şimdi bu kanalın üstüne atması için bekleyeceğiz. Kanalın üstüne atarsa belki rahatlatırız, rahatlar. Ama piyasanın çift yönlü olduğunu, Eylül ayının da sıkıntılı geçeceğini unutmayalım. Alan daralıyor. Bu alan daraldığı için yani zaman da kısalıyor. Buralarda güç topluyor. Peki güç topladıktan sonra KCAER nereye gider? Arkadaşlar biliyorum terstesiniz. Terste kalmak kötü bir şey. Bana göre KCAER'in gideceği yer, yani bu kanalı kırarsa kanalın orta bandı şöyle çekelim. İlk etapta gideceği yer 56-20'ler olur. Hiç unutmayın, en çok zorlandığımız nokta 64-14'ler hedefi olur. Ta ki bu hedefler tamamlanır ise ondan sonra farklı adım adım gitmekte yarar var. Çünkü KCAER çok yordu. Dibin dibi yok mu? Var ama artık buraları destek yapmış gözüküyor. 39.92, 40, 41, 12, 42, 50 buraları destek yapmış gözüküyor. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta bakalım. Ekranı temizleyelim, daha net gözüksün. Haftalıkta bakalım. Ortalamanın şöyle yapalım. Ortalamanın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok.
Yapacak bir şey yok. Bazen terste kaldığımızda sabretmek en güzeli. Düşen kanalı kırmış diyemiyoruz. Büyük resim için konuşmuyorum. Haftalıkta bakıyorum. Aylıkta baktığımızda daha farklı çıkar. Bakın arkadaşlar, hep söylemiştik. Şurada nerede bizim üçgenimiz? Şöyle yapmıştık. Bu kanalımız kırılırsa demiştik. Yapacak bir şey yok. Düşeceğini söylemiştik. Bu kadar da hızlı düşmeyeceği için şuralara, destek noktalarına getirmiştik. 35'leri 35.82'leri görür mü? İzleyip göreceğiz. Buralardan döner mi? Ona bakacağız. Yukarıya kırsaydı, bu kanalı yukarıya kırsaydı ne güzel. Şuradan yukarıya kırsaydı farklı şeyler konuşacaktık ama <coughs> takdir edersiniz ki hızlı giden bir KCAER oldu. Dinlenmesi lazım. Yapacak bir şey yok. Dinlenecek. Dinlendikten sonra da yine 1-2 ay içerisinde, belki Kasım'da, Ekim'de, Kasım'da yönünü bulacaktır. Daha kısa da bakmak istiyorum. 4 saatlikte. Evet. Yapacak bir şey yok. Terste kalan arkadaşlar enseyi karartmayın. Bu düşüş ve çıkışlar oyunun içerisinde olan şeyler. Onun için yukarısı ve aşağısı olarak değerlendirin. Evet. Fiyat etiketimizi de koyalım. Arkadaşlar hiç şey yapmayalım. Buralar önemli. Yukarısı da önemli. Şöyle. Evet. Fiyat etiketlerimizi koyduk.
Bana göre buralar hedefi olur. Kocaer buranın üzerine atmadığı sürece tekrar buralardan aşağılara gelme ihtimali de olan bir Kocaer. Malınıza sahip çıkın. 2025'te Borsa İstanbul toparlama düzeltmede malınıza sahip çıktığınız sürece bence kısa sürede çok terste değilseniz tekrar düzelecektir. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Unutmayın, burası Borsa İstanbul. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de yaşadığımız için coğrafyamızda her şey olabilir. Bu söylediklerimiz Borsa İstanbul'u da Kocaeli'de değerlendirirken, herhangi bir hisseyi değerlendirirken böyle değerlendirmekte yarar var. Tamam, uzun vadeci olabilirsiniz ama sabah kalktığınızda Orta Doğu'da, orada, burada, bu coğrafyada neyin ne olacağı belli değil. Onun için lütfen moralinizi bozmayın. Adım adım gidin. Bazen belli yerler mal toplama yeridir. Kademeli alım, kademeli alım, sonra da kademeli satım, kademeli satım. Uzun taşıyacağınız hisse ise atıyorum buradan almışsınızdır. Hisse buraya gitmiştir. Buralar ekleme yeri olur. Tekrar hisse buralara gider. Oradan tekrar bir düzeltir. Ekleme yeri olur. Kademeli alımdan kastım o. Daha yukarılara gider. Tekrar düzeltir. Tekrar alım fırsatı verir. Ama siz şunu da yapabilirsiniz. Ben yükseldiğinde satarım, düştüğünde alırım, lotumu arttırırım, eklememi yaparım, öyle giderim de diyebilirsiniz. Kocaeli Mart 2024 Kocaeli'ye yaramadı. Mart ayından beri düşe çıka, düşe çıka, düşe çıka gelen bu Kocaer var. Yine de Kocaeli'nin haberlerini falan okuduğunuzda güzel, olumlu haberler var.
Enseyi karartmayın. Enseyi karartmayın. Önümüzdeki aylarda Eylül olmasa da Ekim, Kasım'da farklı konuşuruz. Ama 2025 yılı çoğu hissede bacası tutan, döviz geliri olan, işte kasasında parası olan hisselerde güzel şeyler olacaktır. Bu dönemlerde kötü hisselerden kurtulup iyi hisselere geçme fırsatı. Çünkü kötü hissenin de fiyatı düşüyor, iyi hissenin de fiyatı düşüyor. Size fırsat veriyor. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Kendi aklınızı kullanın, kimseyi dinlemeyin.